Kamuda tasarruf nasıl yapılırsa ekonomiye katkısı olur sizce? Nasıl tasarruf yapmalı ki kamu?
Kamuda tasarruf. Bizden, bizden başlamayacak. O önce devletin e, tasarruflarını kısmı yapması lazım.
İşte onu söylüyorum ben yani. Hangi alanlarında ne tür tasarruflar yapılmalı ki e, bunun ekonomiye katkısı olsun sizce?
Evet. Evet. O, danışmanları azaltacaklar, özel e, danışmanları azaltacaklar, e, araçları azaltacaklar, şoförleri azaltacaklar. Ancak böyle yani. Onlar tasarruf edecek ki biz de e, biraz geçinebilelim.
Halk zaten tasarrufu yapıyor, değil mi?
on bin lirayla geçiniyor insanlar, daha ne yapsınlar?
Teşekkür ederim. Bir saniye, nereden? Ee, iktidar nasıl tasarruf yaparsa kamuda e, bunun ekonomiye yansıması olumlu olur sizce?
Vallahi önce peşin emeklileri düşünmeleri lazım. Onun açına bütün araçları, belediye arabalarını, kendi şeylerini, önce hükümet kendi şeyini aynı şekilde tasarruf yapacak ki bizler yapalım.
Onun
Ama hükümet yapmadıktan sonra bu tasarrufu ne olacak? Değil mi? Önce onlar her şeye el atacaklar ki biz zaten emekliyiz, tasarruf yapıyoruz. Baştakiler başta yapsınlar tasarrufu da ondan sonra bizlere gelsin sıra, değil mi?
sizce itibardan tasarruf olur mu?
Yani olur mu hiç olmaz. Nasıl olacak? Nasıl olacak? İtibardan tabii olabilir ama nasıl olacak? Önce bizleri düşünecekler, emeklilere de önce bazı şeyleri kısıtlayacaklar, yurt dışındaki şeyleri kısıtlayacaklar, peşin Türk milletimize yardımcı olacaklar, çiftçimize yardımcı olacaklar ama hiçbiri olmuyor maalesef, hepsi sözde kalıyor. Her gelen başa bir şey yaptığı yok. Yani teşekkür ederim.
Ülkemizdeki e, sığınmacıların ve mültecilerin e, sizce e, ekonominin bu haline gelmesinde payı var mı sizce?
Vallahi onları aynen vardır. Başta bütün mültecileri kendi vatanlarına göndermeleri lazım ki binlerce insanı soktular. Ne şeyi kaldı, Afganistan'ı kaldı. Ne şeyi ne söyle şunu, her çeşit insan girdi yani. Hırsızı da çoğaldı, her şeyi çoğaldı. En başta onları bir kendi memleketlerine göndersinler ki bizler de rahat edelim biraz. Yani teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Gitmeyin hanımefendi bir dakika. Röportaj yapmıştık galiba. Yap.
Hatırlamıyorum.
Ben e, kamuda işe alımlarda e, nasıl tasarruf yapmalı ki iktidar bunun ekonomiye olumlu yansıması olsun sizce?
Yapmadım. Vallahi şimdi ne desem bilemiyorum. Hiçbir fikrim yok bu konuda.
Hiç mi yok? Aslında düşünsen bulursun da. Eyvallah. Tamam. Merhaba, nasıl pazar? Merhaba.
Merhabalar.
Ne haber?
İyidir, sağ ol. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Abi iktidar kamuda tasarruf yapacak. Öyle söylendi Ekonomi ve Maliye Bakanı. Sizce kamunun hangi alanlarında ne tür tasarruflar yapılırsa bunun ekonomiye katkısı olumlu yönde yansır?
Hangi alanlarında yapılmalı daha çok?
Dul, dul aylıklarını kaldırması yeterli. Dul aylıklarını kaldırması yeterli. Dul aylıklarını kaldırması yeterli. altmış beş yaş aylıklarını kaldırması yeterli. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Kamunun hangi alanlarında ciddi anlamda tasarruf yapılmalı ki bunun ekonomiye olumlu yansıması olsun beyefendi?
Kamunun her kesiminde yapılmalı. Yani özellikle araçlarda ciddi bir tasarrufa ihtiyaç var bence.
Başka?
Ee, personel sayısının da çok fazla olduğunu düşünüyorum. Ee, giderler çok fazla. İhaleler denetlenmeli. Bunları düşünüyorum yani.
Birkaç yerden maaş alanlar var diyorlar.
Evet, tabii ki denetlenmeli. Hepsi denetlenmeli. Yani bir de maaşlarda belli bir standarda gidilmesi lazım. Yani çok uçuk rakam alan insanlar var. Asgari ücretler, o dengenin sağlanması lazım.
Değil mi?
Evet.
Umutlu musunuz?
Değilim.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum yani. Gelecek pek hoş gözükmüyor yani.
Yapma ya.
Evet.
Erken seçim olur mu sizce?
Önümüzdeki sene konuşulmaya başlarsa iki bin yirmi beşin iki bin yirmi altıda falan olabilir belki. Belki.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Nereden?
Bizim söylememiz de oluyor mu?
Oldu. Siz ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak? Hangi alanlarında kamunun tasarruf yapılması lazım?
Vallahi ben tamamen değişiklik istiyorum.
Tamamen.
Tamamen. Hepsi değişsin.
Eyvallah.
Hepsi sil başa. Gençler gelsin, gençler. Artık ihtiyarlar gitsin ya.
Eyvallah.
İhtiyarlar ne işe yarıyor? Onun için gençler gelsin, gençler önü açılsın. O yaşlılar topu gitsin.
Teşekkürler.